Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir derste sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi olacak. Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz diyoruz ve konumuza giriş yapıyoruz. Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yaparken kurallarımız neler? Şimdi onlardan başlayalım dilerseniz. Evet, öncelikle paydalar eşitse paylar toplanır ya da çıkarılır, ortak payda ise olduğu gibi yazılır. Şimdi ne demek istiyoruz arkadaşlar? Bakalım. Paydalar eşitse diyor. Bakalım paydalar burası. Eşit mi eşit? İkisi de beş. O zaman sıkıntı yok. Burası eşitse. Kesir çizgimizi çekeriz. üç bir daha dört. Paydayı olduğu gibi yazarız. Yani dört bölü beş olur arkadaşlar. Evet, bu kadar kolay. Şimdi diğerine bakalım. Payda yine eşit beş. üç dört daha yedi. Paydayı olduğu gibi yazdık. yedi bölü beş. beşte yedi ya da. Şuraya bakalım arkadaşlar. Paydalar yine eşit. ondan dört çıktı. Kaç kalır? altı kalır. Paydayı olduğu gibi yazıyoruz. yedi. Evet. Buraya bakalım. Paydalar eşit. sekizden beş çıktı. üç. Evet. Payda olduğu gibi yazılıyor arkadaşlar. üçü de üçe bölersek ne olur? Sonuç bir olur. Evet. Devam edelim. Şimdi paydalara eşit olmayan kesirlerde toplama ve çıkarma yaparken nasıl yapılır? Paydalar eşitlenir arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz buraya. Bunlar eşit değil. Biri beş, biri dört. Biz bunu nasıl eşitleyebiliriz? Her ikisini de ortak kat olarak ne yaparız? Bunu dört ile çarparsak, bunu beş ile çarparsak ne yaparız? Payda eşitlemiş oluruz. dört kere iki sekiz. dört kere beş yirmi. Artı beş kere altı ne yapar? altı kere beş yani otuz. beş kere dört de yirmi. Gördüğünüz gibi paydalarımız eşit oldu mu oldu. Zaten eşitse sıkıntı yok. Topluyorduk. sekiz, otuz daha ne yaptı? otuz sekiz yaptı. Paydayı da olduğu gibi yazdık. yirmi. Evet, şimdi gelelim buraya. Yine paydalar eşit değil. Paydalar eşitleyeceğiz. Burayı dört ile, burayı üç ile ne yaparız? Eşitlersek dört kere iki, evet payı çarpıyoruz sekiz bölü dört kere üç on iki artı üç kere bir üç, üç kere dört on iki eşittir. sekiz üç daha ne yapar arkadaşlar? on bir yapar. Burası da on iki bölü on iki oldu. Evet, on bir bölü on iki. Evet, şimdi gelelim buraya. Yine paydalar eşit değil. Burada yine paydalar eşitleyeceğiz. İkisini de ne yaparız? altıda eşitleriz arkadaşlar. altıda eşitlemek için ne yaparız? Burayı iki ile burayı da üç ile genişletirsek iki kere şöyle yapalım. iki kere iki dört, iki kere üç altı eksi üç kere bir üç, üç kere iki altı. Gördüğünüz gibi paydalarımız eşit oldu. dörtten üç çıktı. bir, altı olduğu gibi yazılır. bir bölü altı.
Evet, şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. üç ve beş ikisinin de ortak katı kaçta eşitleriz? on beşte. Burayı beş ile genişletirsek beş kere üç on beş olur. Burayı da üç ile genişletirsek üç kere beş on beş olur. beş kere bir beş arkadaşlar. beş kere üç on beş. üç kere bir üç. üç kere beş on beş eksi eşittir. beşten üç çıkarsa arkadaşlar iki kalır. Paya iki olarak yazdık. Payda da zaten on beş ile eşitlediğimiz için on beş olacak ve iki bölü on beş oldu işlemin sonucu. Evet, şimdi tam sayılı kesirler toplanırken tam sayılı kısım bileşik kesir çevrilerek yapılır. Şimdi burada arkadaşlar tam sayılı bir bölüm var. Bunu önce bileşik kesire çevirmemiz gerekiyor. Nasıl çevireceğiz? dört ile biri çarpacağız. Sonra biri ekleyeceğiz. Bakın dört kere bir dört, bir ekledik beş. beş bölü dört oldu. Artı burası da iki bölü üç. Şimdi paydalar eşit değil. O zaman paydaları eşitlememiz, eşitlememiz lazım. dört ve üçün ortak katı on ikide eşitleyebiliriz. on ikide eşitleyebilmemiz için burayı üç ile burayı da dört ile ne yapabiliriz? Genişletebiliriz arkadaşlar. üç kere beş ne yaptı? Şuraya yapalım. üç kere beş on beş. üç kere dört on iki. Artı dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki eşittir. on beş sekiz daha ne yapar? yirmi üç yapar. yirmi üç bölü on iki oldu. Evet, şimdi şuraya bakalım. dört kere üç on iki. Bir de bunu ekliyoruz. on üç bölü dört. Eksi. Burada zaten olduğu gibi yazıyoruz. iki bölü dört. Ne yapar? on üçten iki çıkarsa on bir bölü dört arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edelim. iki kere üç altı. bir ekliyoruz. Ne yapar? yedi bölü iki artı iki kere üç altı. iki ekliyoruz. sekiz. sekiz bölü iki. Toplayacağız. Paydalar eşit oldu. altı, sekiz daha ne yapar? on dört yapar. ikiyi de olduğu gibi yazıyoruz. Evet, şimdi buraya bakalım. Yine tam sayılı olarak verilen bir kesir var bize. Biz bunu ne yapacağız? Önce bileşik kesire çevireceğiz. Evet, beş kere üç on beş. bir ekliyoruz. Buradaki bir ekliyoruz yani. on altı bölü ne yaptı? beş oldu. Eksi beş kere bir beş. iki ekledik. yedi. yedi bölü beş. on altıdan yedi çıkarsa ne yapar arkadaşlar? dokuz kalır. dokuz bölü beş oldu arkadaşlar. dokuz bölü beş.
Evet, şimdi birkaç örnek daha var. Bunları da yapalım. Evet, şimdi bura olduğu gibi yazarız. bir bölü dört artı. Yine bunu bileşik kesire çevireceğiz. üç kere iki altı. iki ekliyoruz. sekiz bölü üç. Paydalar eşit değil. Biz yine bunu ne yapacağız? Paydalarını eşitleyeceğiz. Burayı üç ile, burayı dört ile genişletirsek ne yaparız? Paydayı on ikide eşitlemiş oluruz. Evet. üç ile biri çarpıyoruz. üç kere bir üç. Sonra paydayı çarpıyoruz. üç kere dört on iki artı. Gelelim bu tarafa. dört kere sekiz otuz iki. Sonra evet, paydayla çarpacağız. dört kere üç on iki. Paydalarımız eşit oldu. Zaten bunu istiyorduk biz. Paydaları eşitlemeye çalışıyorduk. üç. otuz iki daha ne yapar arkadaşlar? otuz beş yapar. Bölü on iki. Şunu yapalım. Evet, şimdi bunun paydası bir arkadaşlar. Ne yaparız? İkisi de yani e, ortak değil. Biri bir, biri beş. Burada gizli bir bir var. Bunu beş ile çarparsak beş kere bir beş olur. Burayı da bir ile çarparsak bir kere beş beş olur. Evet. beş kere üç ne yaptı? on beş oldu. Bölü beş artı bir kere iki iki, bir kere beş beş. Toplayacağız. on beş iki daha ne yaptı? on yedi yaptı. Paydamız da beş. Evet. Cevabımız on yedi bölü beş. Gelelim buraya. dört kere yedi yirmi sekiz. Bir de bunu ekliyoruz. Ne yapar? yirmi dokuz. yirmi dokuz bölü dört artı iki bölü üç. Yine paydalarımız eşit değil. Burada paydalarımızı eşitleyeceğiz. Burayı üç ile, burayı dört ile. üç kere yirmi dokuz ne yapar? Ee, seksen yedi yapar arkadaşlar. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi elde var iki. üç kere iki altı. iki de elde sekiz. sekiz, seksen yedi. üç kere dört on iki artı dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki. Eşittir seksen yedi. sekiz daha ne yaptı? doksan beş yaptı. doksan beş bölü on iki oldu arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım bu beşin altında gizli bir bir var. Şimdi bunu biz beş ile genişletirsek bunun paydasını ortak yapmış oluruz. Burayı da bir ile bakalım. Bak bir kere iki iki arkadaşlar. Evet, bir kere beş de beş artı beş kere beş yirmi beş. beş kere bir de beş. Ne yapar? Paydalarımız ortak. iki, yirmi beş daha yirmi yedi yapar. Paydamızı da olduğu gibi yazarız. yirmi yedi bölü beş olur diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi pekiştirme testlerimizle devam edelim. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada arkadaşlar paydalar eşit olmadığı için bunu eşitlememiz lazım. üç kere beş on beş. Yani biz bunu on beş ile eşitleyebiliriz. Burayı beş ile çarparsak, burayı da üç ile çarparsak on beş olur. beş kere iki ne yapar? on. Evet. beş kere üç de on beş. Yani on bölü on beş. Artı üç kere iki altı.
üç kere beş ne yaptı? on beş. Toplayalım bunu arkadaşlar. on altı bölü ne yaptı? on beş yaptı. Bir de şurada beş var arkadaşlar. Bunun da bir var, gizli bir. Şöyle bir var diyelim. Bunu da ne yaparız? on beş yaparız. Yani on beş yapabilmemiz için şöyle on beş ile çarpmamız lazım. Bunu da bir ile tabii ki. bir kere on altı on altı. bir kere on beş on beş. Bu olduğu gibi olur. Artı on beş kere beşi çarparsak yetmiş beş yapar. on beş ile biri çarparsak on beş olur. Bak paydalarımız eşit oldu. on beş on beş. Şimdi toplarsak bu ne olur arkadaşlar? Şimdi yetmiş altı şöyle toplayabilirsiniz. Mesela hocam toplayamıyoruz diyorsan şurası yetmiş beş. Toplayalım. beş altı daha on bir. on birin biri elde var bir. yedi bir daha sekiz, bir de elde dokuz. Burası doksan bir oldu. Aşağısı da on beş. Evet, yani paydası da on beş. doksan bir bölü on beş cevap A şıkkı oluyor. Bu şekilde arkadaşlar paydaları eşitleyerek ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bize tam sayılı olarak verilmiş ifadeler, bunları önce bileşik kesire çevirmemiz lazım. Ne yapıyorduk? beş ile üçü çarpıyorduk, payı ekliyorduk. Mesela yani şunu yapıyorduk. Payda ile tam kısmı çarpıp pay ekliyoruz. Payda ile tam kısmı çarpıyoruz, pay ekliyoruz. beş kere üç on beş arkadaşlar. Burası da beş artı payda ile tam kısmı çarpıyoruz. üç kere iki altı. Pay ekliyoruz. yedi. yedi bölü üç. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Ortak bir paydada eşitlememiz lazım. Burayı üç ile, burayı beş ile genişletirsek ne olur? üç kere on beş kırk beş olur arkadaşlar. Burası da on beş olur. Yani üç kere beş on beş. beş kere yedi artı otuz beş oldu. Evet, otuz beş oldu. üç kere beş ne yaptı? on beş oldu. Şimdi biz bunu yapacak olursak arkadaşlar <clears throat> ee, nasıl oldu? üç kere beş on beş. Yanlışlık yaptık değil mi arkadaşlar? Nerede yanlışlık yaptık? Şurada yaptık. üç kere beş on beş on dokuz. Şurası on dokuz. Biz burayı on beş gibi aldık. üç kere on dokuzu alırsak arkadaşlar ne olur? elli yedi olur. Yani şurası elli yedi. Heh, şimdi düzelttik. Hele nerede bu yanlışlık dedim ben de. Evet. elli yedi oldu burası. elli yedi ile otuz beşi toplarsak şöyle toplayalım. elli yedi otuz beş ne yapar? yedi beş daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. beş üç daha sekiz, bir de elde dokuz. doksan iki. Paydası da kaç? on beş. İşlemin sonucu doksan iki bölü on beş. Yani cevap A şıkkı. Evet, geldik üçüncü soru. Burak yapıyor. Buna göre bu işin kaçta kaçı kalmıştır? Bir işin bir bölü altısını Ali.
on sekizde beşini Bekir, dokuzda ikisini de Burak yapıyor. Şimdi arkadaşlar bir iş var altı. Yani bir işin bu kadarını bu yapmış. Ali yapmış. beş bölü on sekizini öbürü yapmış. Ee, öbürü de iki bölü dokuzunu. Şimdi toplama yapıyoruz. Bakın paydalar eşit değil. Eşitleyeceğiz. Burayı üç ile, burayı bir ile, burayı da iki ile. Ne yapar? üç kere bir üç. Evet. üç kere altı on sekiz. on sekiz de eşitledik yani. Artı dört kere beş yirmi. Yok pardon bir burası arkadaşlar. dört nereden çıktı ya? bir kere beş beş. Evet burası beş. Ee, bir kere on sekiz on sekiz. Artı iki kere iki dört. iki kere dokuz on sekiz. Bak gördüğünüz gibi paydalar on sekizde eşitlendi. Şöyle yapabiliriz. Ortak paydada on sekiz yazarsak üç artı burası kaçtı? beşti. Burası da dörttü. Şimdi bakalım. üç beş daha sekiz. sekiz dört daha on iki. Yani ne oldu? on iki bölü on sekiz oldu değil mi? Biz bunu sadeleştireceğiz. altı ile sadeleştirirsek iki olur. altı ile sadeleştirirsek üç olur. Yani iki bölü üç cevabı. A şıkkı diyoruz. Evet. Buna göre işin kaçta kaçı pardon. Şimdi arkadaşlar burada hata yaptık. Niye? Ee, biz üçte ikisi yapılmış. Bunu bulduk. Bunun üçü bir araya gelmiş. Bir işin yani şöyle düşünün. Evet şu için ne yapmışlar? Şu kadarını yapmışlar. Yani üçte ikisini yapmışlar. Ne kadarı kalmış? üçte biri kalmış. Cevap B şıkkı oluyor. Evet. A şıkkı değil yani. Evet. Devam edelim. Dördüncü soru. Turan bir sepetteki elmaların önce üçte birini sonra da ikide birini yemiştir. Buna göre sepette elmaların kaçta kaçı kalmıştır? Bakalım. bir bölü üç artı bir bölü iki. Şimdi bunun paydalarını altıda eşitleyebiliriz. Burayı iki ile genişletiriz. Burayı üç ile. Evet. iki kere bir iki olur arkadaşlar. iki kere üç altı artı üç kere bir üç oldu. üç kere iki de altı oldu. Ne yapar? iki beş daha pardon iki üç daha beş yaptı. Bu da altı oldu. altı da beş. Kaçta kaçı kalmıştır diyor. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Elmayı diyelim beş parçaya böldük. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha çizdik. beş. bir, iki, üç, dört, beş. üç parçasını yemişse değil mi arkadaşlar? Kaç parçası kalıyor? Ee, altıda üçünü yiyorsa altıda üçü kalmış oluyor değil mi arkadaşlar? altıda üçünü biz sadeleştirirsek burası bir olur. Burayı da üçe sadeleştirirsek iki. Yani bir bölü E, bir bölü ikisi mi kalmış dedik. Nerede bir yerde hata yaptık arkadaşlar. iki, üç, tamam beş. Şurası pardon şura evet beş bölü altı. Tamam altıda beşini yemiş oluyor arkadaşlar. Şuraya bir tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet altıda beşini yiyor. O zaman bir bölü altısı kalmış oluyor. Cevap A şıkkı oluyor. Evet şu bir bölü iki nereden çıktı? Şurayı üç gibi düşündük değil mi? Burası kaç oldu arkadaşlar? üç şurada, yani bizim asıl sonucumuz burası. Yani altı bölü beş olunca bu kadarını yemişse ne kalır? altıda biri kalır. Evet. Buna göre cevizin kaçta kaçı kalmıştır? altmış adet cevizin bir bölü altısını Emre yemiştir. Kalanının iki bölü beşini de Erdal yemiştir. Buna göre cevizin kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi arkadaşlar böyle soruda şöyle düşünebiliriz. Ee, altmışın mesela bir bölü altısı ne kadar dersek şöyle yapıyoruz. Bunu çarpıyoruz. Mesela altmış ile biri çarparız. Ne olur? altmış olur. Eşittir altı. Bunu da bölersek altmışı altıya on olur. Yani önce ne yapmış? Önce on yemiş Emre. Yani altmış cevizin on. Sonra kalanın diyor. Kalanı ne kadar? elli. ellinin de iki bölü beşini bulmak için şunu yaparız. elli ile ikiyi çarparız. yüz yapar. Şöyle karşılıklı. Sonra bunu beşe bölersek ne yapar? yirmi. Evet. on Emre yemiş. E, yirmi de Erdal yemiş. altmış cevizin. O zaman otuzunu yemişler. Cevizin kaçta kaçı kalmıştır diyor. E, otuzu kalmış. Toplam kaç? altmış. Evet. Şunu sadeleştirirsek sıfırlar gider. üç ile sadeleştirirsek bir. altı ile sadeleştirirsek iki. bir bölü iki cevap. A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunu ne yapacağız? Paydalar eşit değil. dört, üç, on iki. Bunları eşitleyeceğiz. Burayı dört ile eşitleriz arkadaşlar. Burayı da üç ile. üç kere bir, üç. üç kere dört, on iki artı. E, burayı bir ile eşitlemiştik. dört kere iki şöyle çarpı dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki artı bir kere üç üç. bir kere on iki on iki. Şimdi değerli arkadaşlar, paydalarımız eşit. eşit. üç, sekiz daha on bir, on dört. on dört bölü ne yaptı? on iki yaptı. Şimdi biz bunu ikiye bölersek ne yapar? E, yedi yapar. Bunu da ikiye bölersek altı. Yani yedi bölü altı cevap diyoruz. İşlemin sonucu yedi bölü altı. Evet, yedinci soru. Bir sınıftaki öğrencilerde yedide ikisi matematik, yedide ikisi Türkçe, yedide ikisi İngilizceden proje almıştır. Yani yedi iki şöyle yapalım. Pardon, yedide iki şöyle artı. Evet, iki bölü yedi artı iki bölü yedi. Biz bunu ne yapıyoruz? Topluyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı. altı bölü yedi.
dört öğrencisi diğer derslerden proje almıştır diyor. Yani bir grup kaldı değil mi? yedide yedi olması için. Yani şöyle düşünebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çizgi çekersek yedi parça oluşur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunun altısı ne yapmış arkadaşlar? Evet, altısı e, matematik, Türkçe ve İngilizceden almış. Bir kalanlar ise dört öğrenciye denk geliyor. Yani şurası dörde denk geliyor. Burası dörde denk geliyorsa burası da dört olur. Burası da dört olur. Burası da, burası da, burası da, burası da. Evet, o zaman kaç öğrenci olur? yedi kere dört kaç olur arkadaşlar? yedi kere dört yirmi sekiz öğrenci olur. Evet, yirmi sekiz tane öğrenci varmış. Evet. Doğru yaptık değil mi? Sınıftaki öğrenci sayısını soruyor. yirmi sekiz. Evet. Olduğuna göre A artı B kaçtır? Şimdi bakalım. Paydalar eşit değil. Burayı eşitleyeceğiz. Burayı iki ile çarparsak dört ile eşitleriz. Burası bir olur. iki kere bir iki. iki kere iki dört. Artı bir kere üç üç. bir kere dört dört. Ne yapar? beş bölü dört. Buraya bakalım. Her ikisini de on ikide eşitleyebiliriz. Paydaları iki ile burayı üç ile. iki kere bir iki arkadaşlar. iki kere altı on iki artı bir kere iki iki. bir kere dört pardon. E burayı üç ile arkadaşlar değil mi? üç ile yapacaktık. üç kere iki altı olur burası. Burası da üç kere dört on iki olur. Yani sekiz bölü on iki. Şimdi gelelim şuraya. beş bölü dört. Çünkü bunu toplayacağız. Yani şunu toplamamız lazım. Burayı ne yaparız arkadaşlar? Burayı bir ile, burayı da iki, üç ile genişletirsek toplamış oluruz. Evet, bir kere sekiz sekiz, bir kere on iki on iki artı burayı kaç eşitledik? üç ile. üç kere beş on beş, üç kere dört on iki, sekiz on beş tane yapar? yirmi üç, yirmi üç bölü on iki. Cevap B şıkkı. Geldik dokuzuncu soru. Okan Bey bir yolun önce üçte birini sonra da kalan yolun bir de beşini gitmiştir. Buna göre Okan Bey'in gitmesi gereken yolun kaçta kaçı kalmıştır diyor. Evet, bir yolun önce üçte birini sonra da beşte birini gitmiş. Evet. Bakalım arkadaşlar. Okan Bey bir yolun önce üçte birini sonra da kalan yolun beşte birini gidiyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Mesela e, ikisinin de ortak katı otuz olduğu, on beş olduğu için arkadaşlar on beş diyelim. Evet, on beş kilometre bir yol olsun değil mi? Şöyle düşünelim. Gitmesi gereken kalan yolun sonra da kalan yolun bir bölü beşte birini gitmiş. Veya şöyle yapalım. bir bölü üç artı bir bölü beş.
Bunu eşitlersek ne yapar arkadaşlar? Burayı beş ile burayı üç ile genişletirsek beş kere bir beş. beş kere üç on beş artı üç kere bir üç on beş. Bura ne yaptı? Burası üç oldu arkadaşlar. beş üç daha sekiz. sekiz bölü on beş. sekiz bölü on beş ne yapmış arkadaşlar? Okan Bey gitmiş. Gitmesi gereken yolun kaçta kaçı kalmıştır diyor. on beşte yedisi kalmış değil mi? on beşte sekizini gitmiş diyoruz. Evet, cevabımız dokuzuncu soru A şıkkı dedik. Evet, onuncu soru. Pınar parasının beşte bir ile masal kitabı, üçte bir ile hikaye kitabı almıştır. Buna göre Pınar'ın parasının kaçta kaçı kalmıştır? bir bölü beş artı bir bölü üç. Evet, toplayalım. Paydalar eşit olmadığı için paydalar eşitleyeceğiz. Burayı üç ile, burayı beş ile. üç kere bir üç artı beş kere bir beş. üç kere beş on beş oldu. üç beş daha ne yapar? sekiz. sekiz bölü on beş. Kaçta kaçı kalmıştır diyor. Ee, on beşte yedisi kalmış arkadaşlar. sekizini çünkü harcamış. on beşte sekizini, on beşte yedisi kalmış. Evet, sıra sende sorusu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bu işlemi de siz yapıyorsunuz arkadaşlar. Cevabınızı yorum bölümüne yazın. Bu dersimiz burada sona erdi. beşinci sınıf matematik kesirli ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi üzerinde durduk. İnşallah sizlere faydalı olmuştur. Bu dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.